Ee, bozulması tabii benim kimin işine gelir? Üzülürüz değil mi canoşkilerim? Atalarımız ne demiş? Sakla zamanı gelir zamanı. Buzdolabım var ya yedekte canoşkilerim. Onun içine de ıvırı mızıvırımı katıyordum ben. Şimdi gideceğim onu boşaltacağım. Hemen aşkon alkollerini koydum. Biz denizdeyken etler erimiş. Yani onları pişireyim mi? Tekrar dolaba tekrar buzluğa olmaz. Onları ben hemen kavuracağım etleri. Hep küçük küçük böyle köpüklerde oluyor diye e, et şeylerinde, kutularında. Onları hemen böyle bir yıkayacağım, cızbız yapacağım. Yani böyle bir korkutacağım. Güzelce pişireceğim. Öyle koyacağım. Yemek yapmayacağım. O öbür dolabıma koyacağım. Öbür dolabıma atmadığım iyi oldu canoşkilerim valla. Bir ara bir Romanika'ya verecektim. Burada o çöpçüler oluyor ya. O da dedi fişi tak hele çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ay dedim tamam tamam vermiyorum. Kiracıya verecektim geçen gün. İşte iyi ki vermemişim. Girdiniz canoşkiler. Ya. Sağlık olsun. Şey değil de çok üzüldüm. Nazar değdi. Vallahi Kuzeyde Hayat yemin ederim nazar değdi. Bir de dolabım, dolap mevzusu da geçti ya geçen gün şu aşağıda. Kısır yerken. Ay. Kuzeyde Hayat tehdit demiş canımsın. Vallahi elektrikler gide gele bozulmuş, bozmuş makinayı. Bilmiyorum vallahi. Vallahi ben nazara bağlıyorum. Çok dolabımı konuştum. Niye konuştum? Çok güzel, çok güzel deyip duruyordum. Yani normalde de dolap alanlar oldu burada. Dedim ay benim dolabım süper geldiği günden beri takır tıkır parası da güzel, kendi de güzel demiştim boşun ki. Hatta tavsiye de etmiştim ya diğer canlılarda canoşkilerim. Ah. Ha, şimdi kalkacağım. Elif Gün de geldi. Hoş geldin Elif Gün. Eczaneye gittin madam canısım. Canoş, canoş ki. Eczaneye gittin hayırdır? Hoş geldin. Vallahi yorumlar arka arkaya gelince uçtu hep ha. Yeniden yazın. Neler nazar ediyor benim, e, ediyor seni hemşo. Neneler, ha, nenoşlar. E, he, hmm. Her türlü pis göz. Ay nefesim beni izliyor lanetler. Nenoşlar ah nenoşlar hiç sorma. Kuzey yirmi beş doların tek adresi nenoşlar nazar değdi seni hemşo. Vallahi nazar değdiler. Kuzey hiç sorma seni sabitliyorum aşkım hoş geldin. Vallahi dedim bugün hiç canlı manlı açmıyorum. Sonra dedim ki aman yalnız niye temizleyeyim sıkılırım. Arada aşkolarla kahve içerim ben temizlerim onlar sohbet eder öyle vakit geçer. Ne yapayım? Öyle ki üzüldüm bir de aşko dedi ki tamam üzülme üzülme çekim yapacaksan yap dedi denizde. Dedim yok yok yapmayacağım dedim. Bu çekim telefonu değil normal telefon dedim. Ha o bile üzüldü yani şey. Benim üzüldüğüme diyor git yeni al. Ya aşko sen deli misin? Neyin yenisi? O hemen bir şey bozdu mu götür. Yenisini al der ya. O da didimi zengin etti. Ayşe Tanış. Hoş geldin aşko sana da mod vereyim. Ah. İsimle soyadla gelmiş. Hiçbiri çalışmıyor abla. Hiçbiri çalışmıyor abla.
Elektrikle alakası yok. Son günlerde elektrik kesilmedi canoşkiler. Ya, vallahi pis gözler, pis gözler ki bir şeyi de çok anlatmayacaksınız. Zaten ben bir bugün birinden bir haber aldım, ona da nazar değdi. Yani bu Didim'den birisi. Bir şey anlattı, şok oldum. Tüylerim diken diken oldu, ona da nazar değdi. O aramda kalsın, Allah'la benim aramda yani arkadaşım. Vallahi bir şey dedi, öyle üzüldüm, öyle üzüldüm ki canoşkiler anlatamam. Aşı etleri, ay vallahi mutfak karışık, denizden geldim canoşkiler. Aa, bunları hep ben şey yapacağım. Şimdi pişireceğim canoşkiler. Böyle erimiş buzluktaki etler canoşkiler. Ya. Hı. Burayı da şöyle göstereyim. Erimiş su akıtmış. Ay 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 ay. Çöpe atacağım çöpe. İşe yarayan yaramayan ne varsa. Göstermeyeyim canoşkiler, kopya, kopyala yapıştır yapıyor bu kancıklar. Hele şöyle, şöyle açık şey yapayım. Hele gidelim önce o dolabı halledek canoşkiler. Siz tripoda takayım. O dolabı çalıştırdım. İçinde şeyler var. Hemen acil durum. Aşkı, aşkının alkolü önemli ya. Canoşkilerim siz sohbet yapın. Ha, hem beni izleyin hem sohbet yapın canoşkilerim. Sizi alıştırdım. Ah, vallahi yalnız yapacaktım dedim. Ne yalnız yapayım? Aşklar da orada birbirine arkadaş olmuş. Ha böyle. Ha, çalışıyor çok şükür bu canoşkiler. Burada internet çeker. Yine yanlış telefonla mı yaptın ya? Vallahi yanlış telefonla açmışım canoşkilerim. Hatlı telefon değil. Neyse inşallah bir şey olmaz. Hemen bunu çalıştırdım, o soğutuyor. Tuborgları hemen attım canoşkiler buraya. Okey. Oh ne güzel soğutuyor tamam. Ay vallahi evde bir şeyinizi atmayın yedek. Bakın nasıl lazım oldu. <coughs> Şuraya takayım sizi.